Wow, yağmur yine biraz var yani. Evet. Çıktığımız yer. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Şuradan bir uçak geçiyor ama bilmiyorum gözüküyor mu? Evet arkadaşlar. Montparnasse Kulesi işte böyle bir şey. Bu Montparnasse Kulesi'ne e, çıkmak için bir miktar ödüyorsunuz ama e, ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ah, şu anda bir şeyler oldu orada, Eyfel Kulesi'nin orada. E, evet, yirmi bir Haziran'da e, neydi? Journée de, de la Musique, müzik günü Fransa'da. Onun hazırlıkları yapılıyor galiba. Tam Eyfel Kulesi'nin altında da her sene olduğu gibi konserler oluyor. Fransa'nın her şehrinde bu konserler şehrin ana merkezlerinde yapılır. Evet, Champs-Élysées şurada görebiliyor musunuz? Arc de Triomphe, La Défense, gökdelenlerin olduğu yer. Sacré-Cœur. Şuradan binalara baktığınız zaman binalar gerçekten homojen arkadaşlar. Birbirlerine benziyorlar. Dolayısıyla ayırt etmek bazen zor olan, biz neredeydik ya, burası nereydi? Yani şu Eyfel Kulesi'ne bakarak kendi pozisyonunuzu belirliyorsunuz bir nevi. Şuradaki e, binada Invalides, e, Invalides, e, Napolyon'un naaşının, mezarının olduğu yer. Eski askeri okul. Onun karşısında Sen Nehri'nden geçiyorsunuz. Petit Palais, Grand Palais var. Şu nehir boyunca da Louvre Müzesi ve Tuileries Parkı, Tuileries Parkı'nda orada e, geçen bir video yapmıştım hatırlarsanız. Buradan geliyoruz. Bakalım burada neler göreceğiz. Burası, şurası Jardin de Luxembourg değil orası, olmaması lazım. Si si, evet. Lüksemburg bahçesi orası. Sena, şuradaki yedinci arrondissement, yedinci bölge.
Ee, şu ileride Île de la Cité üzerinde Notre Dame'ı görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada, tam şurada bir yerde. İnşaat hala devam ediyor. Restorasyon çalışması. Pantheon'da hemen şurada olduğu için buradaki en büyük olabilecek bahçede Jardin de Luxembourg oluyor arkadaşlar. Jardin de Luxembourg'dan sonra geliyoruz. Burada bu arada yağmur yağacak diyorlardı. Galiba yavaş yavaş başlayacak. Ee, şurası Paris'in on üçüncü yeni mahalleleri. Şu garip bir bina var orada, görüyor musunuz bilmiyorum, üzerinde ışıklar yanıp sönüyor. Yamuk yamuk böyle bir bina yaptılar oraya. Enteresan işte modern binalar. Bu Montparnasse da çok çirkin bir bina. bin dokuz yüz altmışlar yetmişlerde yapıldığında e, muhtemelen şu anda nasıl ona modern olarak bakıyorsa insanlar bugün de bu binaya öyle bakıyorlardı ama gerçekten çok çirkin bir bina. Şu anda şey mesela, e, yükseklik olarak şeydeyiz. E, Paris, e, Eyfel Kulesi'nin ikinci ve üçüncü katı arasında bir yerdeyiz. elli altıncı katı oluyor. Oo, bu arada üç tane uçak görüyorum aynı anda Sacré-Cœur'ün üzerinde. Çok enteresan. Şunlardan her yerde olduğu gibi para verip bakıyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir sinema var. Montparnasse Bulvarı. Rue de Rennes galiba. Ne bulvarıydı lan burası? Unuttum ismini. Tanıdık bir şey de unuttum. Centre Pompidou. Burada da size endikasyonlar yapmışlar. Ben de geldiğimde lan biz neredeyiz, burası neresi deyip duruyordum. Şunlara bakacağıma. Şurada da immersiyon şeklinde görebileceğiniz bir makine var. Üç boyutlu olarak Paris'i tarihsel olarak beş dakikada size anlatıyor. Paris eskiden nasılmış, Orta Çağ'da nasıl olmuş, bugün nasıl filan diye. Böyle geliyorsunuz. Geliyorsunuz, geliyorsunuz. Evet, burası biraz daha aydınlık. Montparnasse mezarlığı tam karşımızda arkadaşlar. Ee, on üçüncü Paris orada. Şuradaki yüksek binalardan oradaki Çin mahallesi olduğunu anlıyoruz. Şu dört tane L şeklinde bina var. Tabii bu, buradan gözükmesi belki zor olabilir. Bu dört bina e, nedir? Bu dört bina şey, Bibliothèque François Mitterrand. Mitterrand Kütüphanesi. Dünyanın neydi en çok yazma eserleri, el yazması eserlerinin bulunduğu bir şey mi? otuz milyon el yazması eser mi ne var? Şöyle bir, öyle bir rakam vardı yani, şimdi sallamayayım ama bir, bir rakamı vardı. Onunla meşhurdu dünya kütüphaneleri arasında. Pantheon demiştim. Pantheon'dan çıkıp inmiştik aşağı doğru hatırlarsanız. Şu öbür tarafta da Jardin des Plantes olduğunu tahmin ediyorum. Şu değil. Şu arkadakinin. Onun Jardin des Plantes olduğunu tahmin ediyorum. Öyle bir tahmin var içimde. Öyle bir şey var. His, his, hislerim beni şey çıkarmaz. Şu da benim arkadaşlar. Bakalım neler varmış başka. Şuradaki kafede oturup bir şeyler içebiliyorsunuz, yiyebiliyorsunuz. Paris'i temaşa ederek.
Buranın bir de terası varmış. Terası kapanmış. Artık terası yok arkadaşlar. İki ay önce kapanmış. Niye kapandığını bilmiyorum. Galiba işleten şirket artık işletemiyor. Burayla alakalı çok ciddi şeyler vardı arkadaşlar. Bu, bu binada yapılışı zamanın yapılışı sırasında çok ciddi amyant kullanılmış. Amyant çok kanserojen bir madde biliyorsunuz. Zamanında ısı yalıtımında, ısı yalıtımı mı, ses yalıtımı, yalıtımda kullanılan, binaların yalıtımında kullanılan bir madde ama çok kanserojen. Hediyelik eşyalar her yerde olduğu gibi. Şurada hediyelik eşyalarda gördüm. Eyfel Kulesi'nin yapılışı gibi işte Montparnasse Kulesi yapılırken burada bir kartpostal halinde. Bunu da alabilirsiniz ama nerede olduğunu bilmiyorum şu anda. Buradan bakalım. Bak buradan temeli atılmış. Sonra yavaş yavaş bina çıkıyor, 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 çıkıyor. Şöyle arkadaki gibi olmuş. Eski Paris. Bunu size galiba videoların bir tanesinde göstermiştim. Burada bin dokuz yüzlü yılların Paris'i. Gerçi şuradan başlıyor bu. Yarının Paris'i. Bu yarının Paris'inde gerçekten bunu, bu binayı görmek de biraz tuhaf olur. Modern Paris. bin dokuz yüzlü yılların Paris'i. Evet, aynı Montparnasse gibi. Şuna hastayım. Gerçekten güzel. Ondan sonracığıma Napolyon dönemi Paris'i arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Medieval Orta Çağ Paris'i. Antik Paris. Antik dönemde Paris'in ismi ne demiştik? Lutetia'ydı. Lutetia olduğunu nereden biliyoruz? Çünkü arenada Lutes, Lutes arenasına gitmiştik, hatırlayın. Şimdi buradan devam ediyoruz. Yine kaldığımız yerden. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Şuradan gittiğimiz zaman burada Montparnasse Garı'nı görüyoruz. Montparnasse Garı burada başlıyor. Paris'te altı tane büyük gar var. Montparnasse, Saint-Lazare, Gare de Lyon, Gare d'Austerlitz, Gare de l'Est, Gare du Nord şeklinde. altı numaralı metro hattının gittiği yol Montparnasse, Pasteur, Sèvres-Léopold, La Motte-Picquet-Grenelle, Cambronne ve Bir Hakeim'de inip Eyfel Kulesi'ne gidebilirsiniz. Şurada da şurada da işte Paris'in tarihini size anlatıyor, yansıtıyorlar. Şu şekilde bitti galiba. yedi dakika falan sürüyor. Enteresan.
Evet, buradan şurada da yağmurun başladığını arkadaşlar görebiliyoruz. Bakın yağmur orada başlamış. Buraya doğru geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor yağmur. Çok güzel. Evet. Eyfel Kulesi. Demin arkadaydık. Arka tarafından, yani öbür tarafından bakmıştık. Bakın yine yanda orada bir bu yağmurda vallahi nasıl yapacaklar bilmiyorum. Bunların hepsini size anlattım galiba. Burada anlatılacak başka bir şey var mı? Şöyle de biraz aşağıya göstereyim size. Şu şekilde. Evet, Eyfel Kulesi ile alakalı hep işte demir yığını yakıştırması yapıyorlar. Ben bu yakıştırmayı çok yakışıksız buluyorum. Genelde Türkiye'den gelenler, Toki görmeye alışmış gözler bunu da bir demir yığını olarak görüyorlar. Bence bir demir yığını değil. Şöyle kendime çekmektense şöyle çekeyim. Bence estetik bir yapı arkadaşlar. Paris'e bir hava katıyor. Yani bu olmasa Paris boş kalırdı. Gerçekten bence güzel bir yapı. Invalid'den bahsetmiştim değil mi öbür tarafta? Evet, böyle bir strat var. Bu strattan çıkıyoruz. Strado. O yağmur görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bu da Rue de Pont. Bu da Paris, eski Paris'i size gösteriyor. Tiyatro, Orta Çağ Paris'i. Bak geçen kültür mantarı videosunda Lutetia Arenası'na gitmiştik ya, bakalım o bölümü mü gösteriyor? Bakalım. Buradan. Evet, Arène de Lutèce. Hatırlıyor musunuz? Bu kayboluyor, düşünün. Yani yüzyıllar arasında kayboluyor. Topraklar altında kalıyor. O Paris'in transformasyonu sırasında bunu tekrar ortaya çıkartıyorlar. Aa, burada bir arena varmış ya filan diye. Trojan, İmparator Trojan zamanında yapılmış. Bu arada Trojan virüsü diye bir şey var. Hatırlıyor musunuz Trojan virüsü? Bence kesinlikle onunla bir alakası var. Ona bir bakmak lazım. Bu videoyu izledikten sonra Trojan virüsüyle İmparator Trojan'ın ne alakası var ona bir bakalım arkadaşlar. Buraları gördük. Tuvalete girmek isterseniz tuvaletlerde mevcut. Şimdi ben gideyim kızıma bir bulayım. Şimdi baba buraya geldik, işte sen video çekiyorsun ya filan diyecek. Kızacak bana biliyorum ama ne yapayım kızım, para verip giriyoruz buraya. Yani ikide bir giremeyeceğime göre bak o kadar yıllardır Fransa'dayım. Şuraya ilk defa geldim.
Bu arada buraya bir manyak var biliyor musunuz arkadaşlar? O Dubai'deki kuleye falan da çıkmıştı. E, çıplak elleriyle böyle hiçbir güvenlik aleti kullanmadan hani çıkıyor ya şeye, e, binalara tırmanıyor ya gökdelenlere. Kaçak bir şekilde o adam buraya da çıkmıştı. Manyak adam ya. Evet, şurada da bir kilise var mesela. Kiliseleri yukarıdan baktığınızda biliyorsunuzdur da zaten kare şekli şey e, haç şeklinde olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu Montparnasse mezarlığından geçerken de bir Fatiha. Neyse tamam, demeyeceğim. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi on üç dakika olmuş. Güzel video. on üç dakika bak, kesintisiz konuşuyorum. Ee, benim artık böyle yapacağım. Hiç şey yapmayacağım arkadaşlar. Yani aman derinlemesine anlatayım, aman bilmem ne anlatayım. Ben hiç girmeyeceğim ben öyle mevzulara. Ne görüyorsam onu anlatacağım. Çünkü işin içinden çıkamıyoruz. Ona bir fotoğraf bul, ona bilmem ne yap falan. Çok gerçekten bizi şey e, aksatıyor. Yani bizi daha çok topallaştırıyor. Onunla uğraşacağız derken video koyamıyoruz ya. Ya koy gitsin ya arkadaş öyle dedi. Bazı arkadaşlar da ya koy gitsin dedi. Evet, aklıma geldikçe zaten anlatıyorum size, anlattım. Şimdi bir de asansöre binerken falan oluyor ya böyle vlogcular, işte ne bileyim Instagram'da falan görüyorum lan nasıl çekiyor bunlar falan, böyle asansöre binerken çıkıyor, gökdelende çekiyor, panoramik olarak çekiyor falan. Ben çekemiyorum öyle. Bakalım bu sefer ortaya bir şey çıkacak mı? Şurada kafenin adı da üç yüz altmış gördüğünüz gibi. Ee, biz o zaman gidelim arkadaşlar. Gidelim ama şimdiden hoşça kal demeyeyim. Çünkü asansöre bineceğiz. Asansörle gideceğiz. Şimdi kapatayım. Yağmur yetişti. Wow. Bu camlara da böyle bir şeyler yazmışlar. Oh là là, je t'aime, ici c'est Paris, so chic. Ah, bir tek şu var, elle tutulur. Fluctuat nec mergitur. Latince arkadaşlar. Fırtınalarda sallanır, hac yapmaz gibi ama asla yıkılmaz demek. Fluctuat, tıpçılar falan bilir, ekonomiciler bilir pardon. Ekonomide vardır, flüktüasyon diye bir şey var. İşte bazı değerlerin böyle inişli çıkışlı bir seyir göstermesine flüktüasyon denir. Flüktüat Latinceden geliyor. Paris'in bu e, dövizidir. Paris için, yani Paris'in ambleminde fluctuat mergitur yazar. Çünkü Paris, bir zamanda söylediğim gibi size bir önceki videolarda çok fazla savaş, işgal, işte Fransız ihtilali, Vikinglerin işgali, e, Alman ordularının işte bin sekiz yüz yetmişlerdeki işgali, isyanlar, e, bin yedi yüz seksen dokuz ihtilali gibi pek çok şey görmüş.
Ondan dolayı yani bu şehir her şeyi görmüş, fırtınalarda yan yatar ama asla yıkılmaz manasında bir Latince tabir, fluctuat nec mergitur. Tuvaletleri de bir kontrol edelim. Temizmiş. Temiz ama bakımsız. Japonya'dakilerin yerini tutmuyor ya. Japonya'da hem temiz hem bakımlı hem yeni. Yok böyle bir şey. Hava aydınlanmaya başladı, kaçırdık. Şeyi kaçırdık ya, yıldırımı kaçırdım diyor. E tabii şimdi bu gösteriden de sizi mahrum etmeyelim. Her saat başı Paris'te Eiffel Kulesi'nin böyle ışıkları yanıp söner. Yüzde dokuz, yüzde sekiz bataryası kaldı. Aslında biz bu programların adını gittiği yere kadar koyalım. Gittiği yere kadar yani. Şarjı gittiği yere kadar. GoPro'nun şarjı çok hızlı bitiyor maşallah. Zaten biz de bittik. Gidiyoruz. Merci. Bonne soirée. Au revoir. Kulaklarım ağrıdı. Matrix, Matrix gibi olmuş. Merci, bonne soirée. C'est comme dans le film. C'est comme dans le film Matrix. Toi, t'as t'as regardé Matrix? Ah. On passe par où? Merci pour ça. Hı? Wow, yağmur yine biraz var yani. Evet. Çıktığımız yer. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Wow. Gel kızım. Ben non, on passe par là. Kızım, il pleut. Birdenbire hava soğudu. Yapma hoppa.
J'ai trop besoin.
Ouais, en descendant, non? Montparnasse mahallesi arkadaşlar. Yani Montparnasse Caddesi, bulvarı neyse. Paris'in hareketli yerlerinden bir yerdir, bir mıntıkadır burası.